Beşiktaş'ta 2026 yılı da sancılı başladı. Antalya kampı öncesi yeni yılın ilk toplantısı yapıldı. Yeniden yapılanma sancıları toplantıya sirayet etti. Sergen Yalçın'ın raporu doğrultusunda radikal kararlar alındı. Bugün başlayacak ve 10 Ocak'a kadar sürecek kamp öncesi Ümraniye'de dikkat çekici gelişmeler gözlendi. Rafa Silva kampa gidecek mi? Rafa Silva ilk gün tesislerde yerini aldı. Ancak takımdan tamamen kopmuş durumda. Kendisine henüz resmi bir teklif gelmediği için Beşiktaş yönetimi elde çıkarma formülleri üzerinden çalışıyor. Sergen Yalçın'ın, Rafa'yı Antalya kampı kadrosuna dahil edip etmeyeceği net değil. Ancak oyuncunun kampa gitmemesi FIFA sürecini hızlandırabilir. Rafa dün ortaya çıkarak kampa geliyorum mesajı verdi. Resmi bir kadro dışı kararı olmadan kampa almamazlık yapamayacağı için Yalçın, Portekizli'yi Antalya'ya götürebilir. Jurasek dün toplantıya katılmadı. Beşiktaş'ın göndermek istediği David Jurasek, bugün yapılan toplanmaya katılmadı. Bu durum ortaya çıkan Slavia Prag'a dönüş iddialarını güçlendirdi. Sergen Yalçın'ın bizzat istediği takviyelerin hiçbirinin Antalya kampının ilk gününde olmayacağı kesinleşti. Hoca kampa yeni transferlerin en azından bir ya da ikisini yetiştirilmesini istiyordu. Kampa kimler gitmeyecek? Mert Günok ve Kaptan Necip Uysal, Sergen Yalçın'ın gelecek planlarında yer almıyor. Her iki oyuncuya da kendinize kulüp bulun tebligatı yapıldı. Mert ve Necip, bugün başlayacak Antalya kampı kafilesinde yer almayacak ve çalışmalarını İstanbul'da takımdan ayrı sürdürecekler. Benzer şekilde ayrılıkları gündemde olan Felix Uduokhai ve Jonas Svensson'un da kampa götürülmeyecekleri konuşuluyor.